İtfaiye olaylara daha hızlı ve etkin müdahale etmek için sektördeki gelişmeleri takip etmek, bilgi birikim ve tecrübelerimizi paylaşabilmek, Ankara İtfaiyesi olarak geleneksel hale getirdiğimiz arama kurtarma günlerimize hoş geldiniz. Yetkin personel önemli, araç gereç ekipman önemli ve istasyonlar önemli. Burada bir araya gelerek bu konuda bilgi paylaşımı yapıyoruz arkadaşlarla.
Türkiye'nin dört bir yanından gelip bu etkinliklerde bilgi ve tecrübesini bizimle paylaşan bütün itfaiye daire başkanlıklarımıza ve onların kıymetli elemanlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'ndan geliyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Afet Arama Kurtarma Amiri Kasım Yıldız.
Yalnız güzel bir etkinlik. Ee, şimdi şu anda elimizde bulunan envanterlerdeki e, malzemelerin daha gelişmişlerini daha iyi şekilde e, anlamış ve görmüş oluyoruz.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Birimi Amiri olarak görev yapıyorum. Türkiye çapında yapılmış bir etkinlik, bunu takdirle karşılıyoruz. Böyle bir davet alır almaz tabii heyecanla bu etkinliğe katılmak için Ankara'ya geldik. Ankara Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na böyle bir etkinliğe ev sahipliği yaptığı için ayrıca teşekkür ediyoruz.
İtfaiyeniz ne kadar etkinse kriz yönetiminde o kadar etkinsinizdir. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak bizler de Sayın Mansur Yavaş'ın liderliğinde bu etkinliğimizi artırmak adına her türlü e, faaliyetin içinde bulunmaktayız ve yürütmeye devam edeceğiz.